İmam Rabbani Hazretleri buyurdular ki mektup çok önemli arkadaşlar. Sizler için, hepimiz için lazım bu. Bu İmam Rabbani Hazretleri zamanında kendi talebesi, müridi, ihvanı, Hoca Efendi. Bir yere vazifeli Allah-u Alem gitmiş. Ama orada durumu da oranın halkının imkanları, dünyevi imkanları geniş olduğu için hep Hoca Efendi zenginleri tercih etmiş. Değil mi? Zenginler tercih etmiş. Zengin birisinin şuraya gelmesiyle insanlar hareketlerine bakıyorsun, değişiyor. Ama gariban birisi gelsin, sarı çizmeli Mehmet Ağa, değil mi? Gelmiş, gelmemiş. Kim bakar o tarafa? Eski püskü elbisesiyle. Ha bakıyorsun Mevla'nın sırrı onda gizli belki de. Ama zengin gelince abi buraya otur, abi buraya, abi abi falan. Hemen abiler başlıyor. Niye? Belki Indira Gandhi yapar belki, değil mi? Çünkü men tevaaza li ganiyyin li gınahu sülüsa sülüsa dinihi. Kim dininden şey zenginliğinden dolayı kim bir zengine malın mülkünden dolayı eğer tevazu gösterirse, ona tevazu ehli olursa dininin üçte ikisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın üçte ikisini alırlar elinden. Zengine zenginliğinden dolayı kim tevazu ehli olursa, fakire konu, zengine konuştu ki fakire konuşabiliyorlar mı? Konuşmuyorlar. Hemen ses tonajı. Ne demek abi? Ne demek? Abi sen iste yeter hallederiz. Ama bir garip yaz. Abi görüyorsun durumları ya. Biliyorsun işte. Şartlar sıkıntılı. Üstümüze gelmedi, daha fazla da gelme üstümüze. Ama bir zengin iste bakalım aynı rakam senden.